Kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on üç Aralık koronavirüs vaka sayılarını duyurdu. Yeni koronavirüs tablosu son dakika haberi Sağlık Bakanlığı on üç Aralık koronavirüs vaka, hasta ve vefat sayılarını duyurdu. Türkiye'de son yirmi dört saatte yüz seksen bir bin yüz doksan dokuz kovid on dokuz testi yapıldı. yirmi altı bin dokuz yüz on dokuz kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz on sekiz kişi maalesef hayatını kaybetti. Bugünün verileri de bu şekilde. Evet, daha sonra da şu şekilde devam edildi. Bakan Koca şöyle bir açıklama yaptı. Bugün tespit edilen beş bin yüz üç hastamız var. Ağır hasta sayısındaki artış hızı azalmaya devam ediyor. Hasta sayımızdaki artış hızı aynı şekilde azalıyor. Aşıdan etkin olarak fayda sağlanıncaya kadar kapalı ve kalabalık ortamlardan sevdiklerimiz için uzak duralım dedi.